<laughs> Ben şu anda sizi bu duygudan çıkartayım. Şimdi iki tane böyle yakışıklı adam gelince karizmaları tabii ki biraz bozmak lazım. Yani böyle böyle de olmaz yani bir yere kadar. Hani otur otur bir yere kadar yani.
<laughs> Ne geliyor acaba? Abi ne geliyor? Eyvah. Eyvah.
Yani şunu bir görelim ya. Hangisi daha yakışıklı diye sorsam bozulur musunuz böyle bir şeye?
Yo, ben hayatta.
Ben bozulmam çünkü hangimizin daha yakışıklı olduğunu biliyorum. Tabii ki Burak daha yakışıklı yani.
Bir dakika bak, bir dakika duyamadım.
Estağfurullah kardeşim.
Sizi değil, onu duyamadım.
Ya adam...
Biz kardeşiz. Biz bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Çocuklar gören de zannedecek ki yayından önce doldurmuşum sizi ya.
<laughs> Biz
Allah'ını seversen.
Beyaz, bu konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim.
kardeşiz. Biz kardeşiz.
Bu konuyla ilgili... Burak bir saniye, bir saniye.
Sanki millet de yanlış anlayacak.
Bu konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Tam filmi çekeceğiz, fotoğraf falan çekiyoruz. O fotoğraflar da sosyal medyaya düştü. Bir tane sosyal medya fenomeni bir arkadaşımız. Murat Boz da olsan Burak Özçivit'le yan yana gelmeyeceksin diye bir fotoğrafla koymuş.
Vay.
Benim de adama cevabım şu oldu. Abi ne fotoğrafı? Film çekiyorum benim. <laughs> Yani gerçekten Burak'ın destansı bir yakışıklılığı var. Herif heykel gibi adam yani.
Ya estağfurullah.
Yanında estağfurullah oturmak. Yani o bambaşka her anlamda yani.
Ha biz kardeşiz. Bizi birbirimize kırdıramazsınız.
Bir şey var onda bak, biz birbirimize benziyoruz.
Evet.
Bizim mesela yakışıklılığımız...
<laughs>
Abi, konuyu alıyor, içine alıyor konuyu.
Ay çok iyi ya.
Mesela bizim tabii yakışıklılığımız daha başka bir şey. Hani o buradakilerin çok anlayabileceği tarzdan bir şey değil.
Çözemezler Beyaz.
Başka bir şey yani, onu ancak sadece bizim anlayacağımız bir şey.
Çözemezler.
Bu adamın yakışıklılığında bir şey var. Bunda gözler kısık ya.
Ondan bence abi. Başka bir şey değil yoksa.
Bak, bak ne?
İçi gitti.
Abi benim mesela...
İksir var. Bizde ne var? Boza mı var bizde? <laughs> Onda iksir var da. Bizde de var bir iksir. Yok bunun senin ne haber kardeşim? <laughs> Senin gözler kısık ya. O gözlerin kısık olması, bir de kaşlar düz sende. O on bence sadece ondan.
Ondan.
Estetik cerrah gibi.
Sadece. Bak mesela gözle kaşı kaldır.
Kaldıralım.
Burak'ın gözle Murat'ın gözle kaşı koy mesela. O zaman da o yakışıklı olur. <laughs> O da öyle bir şey yani.
Evet.
Bunların hep hesaplarının yapılması lazım. Şimdi tam yani şimdi yapmak istemiyorum ama bunları hesaplarını yapacağım. Hoş geldin Murat'cığım, gel.
Hoş bulduk. Burada. Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun. Hop. Eserim.
Çok güzel şarkı.
Neden Murat?
<laughs>
Vallahi açık yüreklilikle söyle. Neden Murat? En çok neyini seviyorsun?
Yakışıklılığını, gözlerini, gülüşünü. Yani duruşunu.
Gülüşünü.
Evet, sesini.
Söyle.
Bakışlarını.
Söyle bakayım. Evet.
Sesini. Çok seviyorum.
Ya bırak.
Ben de yeni bir şey...
Çok çok yakışıklısın.
Evet.
Teşekkür ederim.
En büyük Murat hayranı kim aramızda en?
Ben, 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 ben.
Ben.
Bir dakika. Neyini seviyorsun?
Yakışıklılığını,
Sesini.
gülüşünü.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten. Bir dakika tamam. Abi.
İbo'ya bağırınca erkek yoğunluğu artıyor.
Evet, erkekler
Söyle söyle.
Arkadaşlar şunu unutmayın ki. Abi özür dileyerek giriyorum. Düğününüzde Murat Boz çıksın istersiniz. Cenazenize 3 adam gelir. Bunu unutmayın.
Vay.
Bunu unutmayın. Lütfen. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, eyvallah. Sağ olun.
Böyle. Yalnız İbo sen de bir kitleye hitap ediyorsun.
Zorla alkış alıyorum.
İyi huylu bir kitle abi.
Evet.
Yani güzel, güzel bir kitle.
<laughs> Güzel bir kitle.
Evet. Yani biraz böyle fazla erkeksi bir kitle. Yani <laughs> iyi bu, iyi bu ama seviyorum. Kardeşlerimi.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Eseri de 3 kişi falan seviyor abi.
Hayır, İbo böyle bir sanki takımmış gibi destek var abi.
Arkadaşlar beyaz diye bağırmayın çünkü gittikçe azalıyor.
Evet.
İki kişiye falan kaldık. Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte albüm heyecanı.
Yakışıklısın her zamanki gibi.
<laughs> Sesim de güzel, idare ediyor.
Sesin de güzel.
İdare.
Futbol da oynuyorsun.
Futbol da var, evet var.
Komiklik de var.
Var.
Yani arkadaşlarım yanında yok tabii.
Var, estağfurullah.
Vay arkadaş ya.
Var canım, var var. Maalesef var abi, var.
<laughs>
<laughs>
Var var.
Var, var, o da
O da mı var?
<laughs> Ama
var. Maalesef.
Görüşüyor musunuz? Yani
Yok, hayır, hayır, asla. Hiç sevmiyorum.
Beni dışlıyorlar abi.
ha?
Evet.
Beni dışlıyorlar. Ben çok aralarına girmek istiyorum dördüncü olarak.
Var.
normalde buluştuğumuzda bunların hiçbiri yokmuş gibi davranıyor. O yüzden buluşuyoruz abi.
<laughs>
Ha.
Yani ne yakışıklı. Mesela benim yanımda ben de şişmanım gibi davranıyor. Yani o yüzden çok seviyorum Murat'ı.
Ben de saldım ya diyor. Burada bir tane kas böyle pırtlamış böyle. Saldım yası da o abi.
Ama özlüyorsun değil mi? Yani doğal olmayı, onlar gibi olmayı. <laughs> Değil mi? Ama hep böyle de gezilmez ki yani böyle canti yani.
<laughs> Çok güzel.
Ya evet, şimdi bir de sezonun hayır şöyle şu an.
Evet mi dedin? Yani kabul ettin yani her şeyi böyle değil mi?
<laughs> Hayır. Ama yani son programın buraya da janti geleyim yani değil mi Beyazcığım?
Ama her zaman jantisin kardeşim ya.
Sezon sonu.
Her
Teşekkür ederim.
Vay be.
zaman jantisin ya.
Estağfurullah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.